İzmir'de polis memuru Fethi Sekin ve mübaşir Musa Can'ın şehit olduğu adliye saldırısı için bomba ve tüfek mermilerini temin ettiği iddiasıyla tutuklanan, hakkında 3 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, 19 kez kasten yaralama ve 24 kez patlayıcı madde kullanarak mala zarar verme ile kamu malına zarar verme suçlarından toplam 192 yıla kadar hapis cezası istenilen PKK-KCK'lı terörist Suriye uyruklu Delil Hıso hakim karşısına çıktı.
İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İzmir Adliyesi'ne yönelik 5 Ocak 2017'de PKK-KCK terör örgütü üyelerince düzenlenen polis memuru Fethi Sekin ve mübaşir Musa Can'ın şehit olduğu saldırıyla ilgili yürütülen soruşturma çerçevesinde Delil Azzo kod adlı terörist Suriye uyruklu Delil Hıso 12 Ekim 2021'de polis ekiplerince yakalandı. Delil Hısso'nun adliyeye saldıran teröristlerin kullandığı Kalaşnikov tüfek mermilerini, TNT bomba malzemelerini ve el bombalarını İzmir'e getirdiği belirtildi. Terörist Hısso'nun 2015 yılında Mardin'in Nusaybin ilçesinde güvenlik güçlerine yönelik düzenlenen 3 bombalı eylem ve zırhlı polis aracına yapılan silahlı saldırı eylemlerine katıldığı tespit edildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Delil Hısso tutuklandı. Hısso'nun yargılanmasına İzmir 18. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlandı. Tutuklu sanık Hısso'nun avukatları mahkeme salonunda hazır bulundu. Sanık tercüman aracılığıyla savunma yaptı. Daha önce hiçbir terör örgütüyle bağlantısı olmadığını savunan Hısso, "İzmir'e gelirken hiçbir şey getirmedim. Hiçbir terör örgütüyle ilişkim olmadı" dedi. İzmir'deki adliye saldırısına mühimmat getirilmesi olayının üzerine yıkıldığını savunan Hıso, 2018 yılında kaçak olarak Irak üzerinden Kamışlı'ya gittim. 2021'in 7. ayında tekrar Türkiye'ye geri dönmek istediğimde Özgür Suriye Ordusu beni yakaladı ve PKK'lı olduğumu söylediler. Terör örgütü üyesi olmadığımı söylememe rağmen işkence yaptılar. YPG'ye hiç katılmadım. Hiçbir şekilde terör örgütü üyesi olmadım. Türkiye'ye çalışmak için geldim ifadelerini kullandı. Sanığın ardından Hısso'nun 2016 yılında İzmir'e beraber geldiği Ahmet Ö tanık olarak dinlendi. Duruşmaya ses ve görüntü bilişim sistemiyle katılan Ahmet Ö, İzmir'e iki küçük çanta dışında hiçbir şey getirmediklerini belirterek beraber İzmir'e gittik. Delil'in arkadaşlarında kaldık. İki küçük çantamız vardı. Kıyafetleri İzmir'den alırız diye düşünmüştük. Yanımıza terminalde kimse gelmedi. Kimse bizimle bir şey göndermedi. Çantalarımızı alıp otobüsten indik. Ben Delil'in yanındayken onun yanına kimse gelmedi. Örgütsel bağlantısına hiç şahit olmadım. 2018'den sonra işlerimiz ayrıldı ve hiç görüşmedik dedi. Sanık avukatının ek savunma talebini kabul eden mahkeme heyeti duruşmayı erteledi.